Merhaba arkadaşlar, tekrardan İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. İki gündür anlatarak oynuyoruz çekiyorum. İki gündür de like üstüne like yağıyor. Bugünkü hedefimiz sekiz yüz like. Bakalım bugünkü turnuvada nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Turnuvamız Hourly Super Blitz Arena. Hemen bir kaydımızı yapalım. Bakalım yine üç artı sıfır oynayacağız. Elimizden geleni yapacağız. Ee, güzel maçlar çıkacağını umuyorum. İlk rakibimizi heyecanla bekliyorum. Bakalım kim geliyormuş bu tur. Haydi Lichess, ver bize rakibimizi. Turnuvada kaç kişi var bu arada? altı yüz on sekiz oyuncu var. E güzel, o zaman demek ki ortalama bir oyuncuyla turnuvaya başlayacağız gibi. Bence iki bin bandı diyorum ilk tur rakibine. iki bin bandı bir şey bekliyorum. Evet. bin üç yüz seksen dokuz Y W Osting. Gayet efsane bir okuyuş yaptım gerçekten. E dört ile başladı. E beş oynayalım. iki üç gündür yaptığımız maçların çoğunda iki bin ortalama rakip geliyor. Bugün biraz daha düşük gelirse yine hiç sıkıntı yok. At D iki gelişti. Hemen filimizi gelişelim C beşten. At F üç çıkarsa at G dört gelecektim. B üç kötü bir hamle olması lazım. Burada yani fili B ikiden çıkmak istiyor ama bir tane fil D dört gelsem neyse boş ver, hiç fanteziye girmeyelim. At C altı gelişelim. Fil B ikiden sonra bir D altı yapalım. Aynen. Taşlarımızı sakin sakin geliştirelim. Hedefimiz at F üç çıktığında at G dört gelerek F ikiye ufak bir baskı yapmak. Direkt niye çıkmıyorsun diye sorarsanız at H üç gelip koruyacağı için yapmak istemiyorum. Bakalım burada D altıdan sonra ne oynamayı tercih edecek rakibim. File iki bekliyorum hamle olarak. Rok atacağım şimdi. Rakip de at F üç gelecek büyük ihtimal. Burada file F iki olmuyor. Şah F iki at G dörtten sonra şah G bir çekiyor. At E üçe de vezir C bir koyuyor. Hiçbir şey kazanamıyorum o pozisyonda. O yüzden bu at F üçten sonra en mantıklı hamle bence bir kale sekiz gelerek şu kaleyle bir piyonun kontrolü sağlamak. Rok attı. Bir tane A altı yapalım. İlerleyen durumlarda fili geri çekme şansımız olsun. Rakip at C dört geldi. At E üç at F beş koymaya çalışacak herhalde. Sorun yok. Filimize E altıdan gelişelim. Önce bir konumumuzu dizelim. Sonra duruma göre gelişimimizi sağlarız. Rakiplerine dört geldi. Bunu bir yiyelim. Atla yiyecek. Atla yiyeceğim. Fil. Oo, atla aldım. Atla alacak. Ben de piyonu alacağım. Biraz daha bugün safe oynayayım dedim ama yok yani. Rakipler illa da konum karışsın, illa da konum karışsın diyor. At E altı, kale E altı vuracağım. Şimdi at C üç gelmek, ver vezir, ver fili demek istiyorum. Bakalım rakip burada nasıl bir variant tercih edecek. Hep beraber göreceğiz. Fil F üç gelebilir ama D beş oynarım büyük ihtimal. Atı vurursa kaleyle vururum. At E üç geldi. Bakın burada bu atı ne kontrol ediyor? Piyon kontrol ediyor. Demek ki bu ben piyonu ortadan kaldırırsam bu atı kazanırım. Çok basit bak. At çarpı F iki. Allah bereket versin. Ufak taktikler bunlar arkadaşlar. Kale F ikiye bir de fil çarpı üç vuruyorum. Bu kale de açmazdı. Hemen alacak mıyım? Tabii ki almayacağım. Önce bir vezir H dört gitmeyi düşünüyordum ama fil C dört çok kötü hamle. Çünkü kale F altıdan sonra bu kaleyi dümdüz veriyor. Gerçekten çok sakin bir başlangıç oldu bizim için. Bu kale sanırım şu an korunamaz halde.
Evet, bunu asla koruyamıyor. iki ile basıyorum. Sıfırla tutuyor şu an. Yani şah sayılır ama hani şahla yiyemeyeceği için. <laughs> O yüzden tuttuğu pek gösterilmez yani. Herhalde burada terk gelecektir. Gelmedi. Fil F iki aldım. Vezir E yedi gelişelim bir tane de. Kale E sekiz, vezir E bir koymak istiyorum devamında. Bu konudan gayet memnunum. Çünkü kale öndeyim. Bakalım. Vezir E'den sonraki pro ne yapacak? Heyecanla bekliyoruz. Kale F bir geldi. Hemen bir kale E sekiz gelelim. Fikir şimdi vezir E bir, vezir çarpı F bir, vezir çarpı F bir, kale E bir. Diyeceksiniz niye böyle bir şey yapıyorsun? Vezir değişmek için arkadaşlar. Şimdi de vezir E bir gelebilirim bence. Vurunca kaleyle vururum. Şah H ikiye fil G bir şah çekerim bir tane. Şah G üçe de kaleye üç şah çekerim. Vezirle vurunca kale file vur geri vururum ve son konumda tertemiz taş öndeyim. Bir de kale F şah çekeceğim. Şah G üç gidecektir. Ona G beş süreceğim. Aynen. Bu konum gereğinden rahat kazanç. Burada herkesi yenerim internetin kopmadığı sürece. Kale F iki şah. Kale çarpı C iki. Bir daha kale F iki şah. Şimdi çık şahı. Hedefimiz böyle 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 artık içeriye dalacağız herhalde derken H dördü süreyim. Burada her türlü kazanırız yani. Bu çok bir tekniğe ihtiyaç yok. Hızlı hızlı bitirelim işi. H çarpı G üç, G iki, G bir vezir. Hop. Ve bunu da aldık. Mat oldu. Güzel. Alttan alttan böyle geçti mesela. bin üç yüz geldi ya. Mesela, mesela bin altı yüz gelsin. bin sekiz yüz geldi. Olur. Bunu da yeriz. E beş. Fil B iki. E dört sürdü bu da. Bugün rakipler B üççü. Fil C beş gelelim bir tane. Vezir H dört geleceğim. Bir şey denemek istiyorum. Çok merak ediyorum. <laughs> Ver piyonu, ver piyonu diyeceğim. Vezir ikiyi bakalım bulabilecek miyim? Ya da vezir F üçü. D dört sürdü bakın. Tam tahmin ettiğim gibi. Ufak bir baskı direkt paramparça. Böyle baskılar yapmayı seviyorum. Ama oynamanızı önermiyorum böyle bir hamleyi. Sadece bir denemek istemiştim ne yapacağını. Ama çok kötü hamle değil. Çünkü fili çok kötü yerden geliştirdiği için her türlü baskımı kaldıramazdı burada. Piyonla aldım. Fille alırsa ben de bir daha fille alacağım. Vezirle alırsa vezirle de değişeceğim. Bakın tertemiz piyon önünde maça başlamış oldum. At C altı, D C altı. Şimdi at F altı, fil F beş yapamıyoruz. O yüzden at F altı, fil E altı yapacağız. Bütün taşlarımızı da oyuna sokalım şöyle. Devamında bir uzun nokta atalım. Konumsal olarak mükemmel bir pozisyon. Gerçekten bir piyon öndeyiz. Sakin sakin taşlarımızı değişip oyun sonuna girmeye çalışacağız. Evet, kale sekize geldik. Bir tane H altı yapalım. At D beş gelelim. Vurursa piyonunu alacağım. At E dört geldi. At F dört gelelim. Ver diyelim file. Tempoyla. Bugün biraz daha hızlı oynuyoruz sanırım. G üç geldi. At çarpı D üç vuralım. Kaleyle vuracak herhalde. Piyonla vurdu. Bir tane fil D beş gelelim. Şimdi F beş yapıp atı da kaldırıp kaleleri değişmek istiyorum. Amaç tamamen ooo bakın F beşten sonra burada bir açmaz var. O yüzden rakip direkt at kaybediyor. Rahat bir galibiyet oldu bizim için.
Bakalım F beşten sonra atı nasıl kaçacak, nereye kaçmayı düşünüyor? Ben pek bir kare göremiyorum. Terk edersen sarar. Vallahi terk edersen çok sarar. Şah F iki geldin. Bunu da vuralım. Fille bile vuralım. Hala açmazdı. Biraz taktiğimiz fena değil bugün sanırım. Vurdu kaleyle, de kaleyle vuralım. Piyonla yerse arkadan kaleyi de kaldırırız. Tamam, burada artık hepsini topla geç. O kaleyi arkaya at, piyonu al. Piyonları sürmeye başla. Bunu da değiş. A dört. Vurursa vururuz. A üç, A iki ve terk geldi. Bravo. Çok sakin bir başlangıç yaptık turnuvaya. ikide iki ile. Güzel oldu. Rakibimiz şimdi bin beş yüz geldi. Bugün iki bin gelene kadar devam edeceğiz zaten. D dört sürelim bir tane. Berserk hatta at dokunmuyorum. Çünkü anlatarak oynuyoruz bu. Anlatarak rap yapıyoruz, yapmak istemiyorum. D altı geldi. At C üç çıkalım. E dört sürmek istiyorum. Bu Türk falan mı? Yok, İrlandalı. Vezir D iki. Flash altı gelmek istiyoruz devamında. Bu atakları hatırlıyorsunuzdur. E beşe at E iki, at dört kıracağız. Aynen. Şöyle şöyle. At D yedi geldi. Bir H dört sürelim. H beşler falan. Sert bir baskı hak ediyor bence rakip. At dört kırdık burada. At E beş geldi ve H beş sürelim. Atağımıza hiç risk etmeden devam ediyoruz. H altında kalemiz, H altıda filimiz, D ikide vezirimiz. Bütün taşlar rakibin üzerine doğru bam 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 ilerleyeceğiz şimdi. Fil G dört geldi. H çarpı G altı vuruyorum. F G altı fil G yedi vuruyorum. Şah G yedi vezir H altı şah çekeceğim. Buna bir F üç süreceğim. Ver diyorum fili. Hmm, G dört yaparsak atla vurur, atla vurur. Tamam, bu konuma girmeyelim. Temiz oynayalım. Rok atalım bir tane. Diyeceksiniz niye girmedin? Ne gerek var? Konum zaten çok üstün. At B beş ver D altıyı bir de. Bir de böyle D altıdaki piyonu aldım. At zaten kaleyi kontrol ediyor. Pardon, kaleden atı kontrol ediyor. Mia sakin. Tamam, havayı vereceğim. Evet arkadaşlar, her like Mia'ya bir mama. Gel gel. Allah. Hop. Heh. Ne oynayalım burada söyle. Vezir C yedi. Heh. Vezir C yedi. At C dört geldim. Vurursa vuracağız. Dur kızım. Hı. Dur dur. <laughs> At C altı geldi. Kuyruk. <laughs> Bir tane G dört sürüyorum burada. Ver diyorum file. Vurunca buna da vuruyorum. Fille yedi. At D beş ver diyelim veziri. Vezir F yedi. Bakın burada isteyenler videoyu durdurup düşünebilir arkadaşlar. Beyaz oynar üç hamle mat eder. Devam edenler için de at F altı şah çekiyoruz. Vezirle yerse H yediden mat var. Kaç sayıda vezir H yedi var direkt. <coughs> Hemen göstereyim şöyle çok kısa. At F altı kaçarsa vezir H yedi vurunca kaleyi yiyip mat ediyor basitçe. Devam edelim. Hiç hız kesmeden.
Hadi bakalım. Bize bir kuvvetli oyuncu ver. Ya illa illa yemek yiyeceksin değil mi? Evet. Yeni rakibimizi bekliyoruz. Bakalım kim gelecek bu defa. Evet. Chess Joker yirmi. Yine D dört ile başlıyoruz. D beş geldi. At F üç gelişiyorum. E altı, fil F dört çıkalım. F beş geldi. C dört süreceğim. Merkeze biraz baskı. At C üç. E üç. Fil D üç. H üç. Ben direkt G dört süreceğim sonrasında. A kale C bir geldim. Burada seviyorum şöyle baskılı oynamayı pozisyonları ama bakalım. Rakip vezir B altı geldi. Tamam, baskıyı kestim. Saçma oynuyor çünkü rakibim. Direkt cezalandıralım. Bakın C beş sürüp ver diyorum vezire. Veziri kaçıncı yapacağım hamleyi iyi kesin şimdi. Vezir kaçacak bir yere. Bakın hamleye bakın şimdi. At A dört. Fikir ne biliyor musunuz? Hem at B altı gelip kaleyi iste, istiyormuş gibi gösteriyorum. Arkadan sanki at alacakmış gibi. Ama aslında ana fikrim A üç gelerek basitçe rakibin filini almak derken burada at B altıdan sonra hem kaleyi hem atı hem fili alacağım. Her şeyi alacağım şimdi. Bu rahat bir galibiyet oldu. Gel, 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 gel. Hop. Gel bakalım. Hı. Şimdi bak kaleyi istiyoruz burada. Fil C beş geldi. D C beş vuralım. Bir fil kazandık. Kaleyi de istiyoruz şimdi. Aa, bunu da alalım. Bu fili yerse at, atı da alacağız. Dur. Hah. <laughs> Vezir B üç ver diyoruz atı. At D yedi geldi. Kale C altı vurdum. Çok üstünüz burada. Fil B yediden sonra bir de kale D altı gelelim. Vezir B beş de kıralım. Atı isteyelim bir de buradan. Bir de at E beşten sonra ver diyelim kaleyi, ver diyelim atı. Burada bir de açmaz var. Tertemiz pozisyonumuz oldu. Hem kale hem at. Şimdi vezir C yedi geldi. Bir de at çarpı F yedi vuralım. Şah F yedi, en son kale D yedi de var. Dur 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 olur. <laughs> Dur, dur. Evet, Mia şu an diyor ki kale D yedi kır diyor. Kontrole bastı ve evet kırmızı renk verdi. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün yine dört tane maç yaptık. Gayet de e, güzel maçlardı. E, umarım seriden keyif almışsınızdır. Eğer bugün de gelirse güzel bir like sayısı sekiz yüz dokuz yüz civarı. Yarın tekrar videoya karşınızda olacağım. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.